Haftanın gelişmelerinde oluşan Z raporu başlıyor. Haftaya iki üzücü haberle başladık. İşte Edirne İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş ve Edirne'nin C H P Belediye Başkanı adayı Şükrü Ciravoğlu kalp rahatsızlığı geçirdi. Onlara buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, otuz bir Mart yerel seçimlerine her geçen gün daha az zaman kalıyor ve partiler de işte yavaş yavaş hazırlıklarını tamamladı. Özellikle Edirne'deki tüm adaylar belli oldu. Artık e, adayını açıklamayan parti yok. Bağımsız adayımız var. İşte e, en son açıklanan Hamdi Sedefçi de saha çalışmalarına önceden başlamıştı. Tabii partilere baktığımızda yine içeride en çok karışıklık yaşanan parti de C H P oluyor. Çünkü C H P'de işte Recep Gürkan'ın Şükrü Ciravoğlu ile ne zaman yan yana gelse işte dedikodular, söylentiler, tabii bunların arasında gerçekler de var. Bize gelen bilgiler çoğalıyor. Karışıklık devam ediyor. Herkesin bir beklentisi var. E, C H P'nin içinde ve parti üyeleri, eski partililer, herkes işte e, Şükrü Ciravoğlu ile birlikte beklentinin içine girmiş. Ama dediğim gibi Recep Gürkan özellikle bizim aldığımız duyumlara göre Şükrü Ciravoğlu'nun danışmanlığını yapacakmış bu seçimde. Bir de çok acıdır, kaynak da, yani bu seçim çalışmalarındaki kaynağın da işte belediyeden aktarılacağı söyleniyor. Bir de çok üzücü taraf, yine aynı şekilde üzüldüğümüz işçi alımları var. Şimdi işçi alımları iyi alınsın. Madem işçi alınacaksa belediyeye, bu zamanı da bekledilerse neden beklediler? Hadi tamam aldık, aldılar diyelim, gençlerimiz, evlatlarımız işsiz kalmasın. Ama bunları işte tam seçime denk getirilmeleri ve geçici ya da bankamatik işçisi olarak almaları, alacak olmaları da e, bizi düşündürüyor ve bizi korkutuyor. Bu anlamda olmasını istemediğimiz gelişmeler yaşanıyor. Bunları da takip edeceğiz. Bunu da buradan söyleyelim. Evet, C H P'de bu karışıklıklar yaşanırken AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda daha doğrusu Belgin İba yavaş yavaş vaatlerini sıralamaya başladı. Sosyal belediyeciliğin ön plana çıktığını görüyoruz söylemlerinde, işte paylaşımlarında. Burada işte en son Belgin İba ziyaretlerini zaten artık anlatmamıza gerek yok. Girmediği, çıkmadığı, ziyaret etmediği kişi kalmadı desek Edirne'de yalan söylememiş oluruz. İBA'nın hızına kimse yetişemiyor. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. İşte en son vaatlerini görüyoruz. Tabelalarda C H P'nin vaatlerine baktığımızda Şükrü Ciravoğlu'nun da artık fotoğrafları çıkmaya başladı billboardlarda. Hamdi Sedefçi'yi de görüyoruz. Diğer adayları da görüyoruz. Orada işte vaatlerine baktığımızda sadece işte Belgin İban'ın vaatleri daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. İşte belediye düğün salonları yapılacağı söylüyor. Belediye düğün salonları yapılacak çünkü artık biz özel sektörde işte bu düğün salonları var iki köprü arasında ya da diğer tarafta onların belirlediği fiyatlarla düğünlerimizi yapabiliyoruz. Ya burada e, ulaşımda olduğu gibi düğün salonu da çok önemli. Bu düğün salonları olmalı. Çok güzel tespit. Yani belediye düğün salonları olacak ki onlar belirleyecek fiyatı. Ya da uygun fiyata. Belediye çay bahçeleri gibi. Ulaşımda da belediye araçları olacak. Belediyenin kendi aracı olacak ya, bu bir hizmet. Bu da bir hizmettir. Sosyal belediyeciliktir. Çok güzel. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Düğün salonlarının olması. Kent meydanı. Ya bir kent meydanımız yok. Kent meydanı olmazsa olmaz zaten. Acilen yapılması lazım. Belgin İban'ın çalışmaları arasında kent meydanı da var. Bu da çok güzel. Düşünsenize ya, bir miting yapılacak yer yok. Bir toplanacağımız, konser vereceğimiz yer var mı? Yok. Yani var diyen yalan söyler. Güzel bir kent meydanı. Benim de düşündüğüm, yıllarca da konuşulan aslında o eski caminin arkasından Tamis Meydanı'na kadar o Tamis Meydanı ve aşağı olan kısım. Neden olmasın? O kısım çok güzel olabilir. Çok büyük bir alanda. Bence yeterli olur. Evet. E, bu da çok güzel. E, burada geçen hafta da söyledik, ondan önce de söylemiştik. Sürekli söylüyoruz her yayınımızda neredeyse. Kreş. Her mahalleye bir kreş. Her mahalleye bir kreş. Ekonomik olarak ne kadar güçlendirecek aileleri bir bilseniz. İşte çocuğu var, çalışamıyor kadın. Kadın da çalışsın abi. İş imkanı da var. Fabrikalar alıyor ya da diğer nerede çalışacaksa bulsa bile çalışamıyordu. Bu her mahalleye bir kreş önemli. Ama burada kreşlerdeki ücretler de çok önemli. Ücretsiz mi olacak, ücretli mi olacak? Belki bu bunları da açıklaması lazım. İlerler, ilerleyen zamanda bunu da ben merak ediyorum. Çünkü kreş yapılacak ama bunun ücreti ne kadar olacak? Eğer ücreti düşük olursa olur bu iş. Ama yüksekse o iş olmaz. Ona da karşı çıkarım. Onu da söyleyeyim. Bence ücreti düşük olacak. Otopark sorunu çözecek. En büyük sorunlarımızdan biri. Otopark sorunu. E görüyoruz işte, kaldırımlara park ediyoruz. Vatandaş geçen haftalarda da söyledik. Yani dükkanın önlerine, önlerine şemsiye koyuyorlar, lastik koyuyorlar, tabela koyuyorlar. Otopark sorunumuz da çok büyük Edirne'de. Yolların yapılacağını da söylüyor. Onlar da güzel çalışmalar çünkü hala yamalı yollarımız var. Geçen gittik buradan e, Atatürk Bulvarı'nda özellikle itfaiye geçtikten sonra yamalı yol. Aşağı kadar yamalı. Devam ediyor. Neredeyse Havsa'ya kadar yamalı ya. Bu yamalı yol ne ya? Orayı güzel. Bir de ana cadde.
Ya ben yirmi yıldan beri bu memlekette gazeteciyim. Hiç öyle ana yol görmedim yani. Çok kötü. Bunların da yapılması lazım bir an önce. Evet, Belgin İba da bu çalışmalara bu yönde devam ediyor ve yavaş yavaş dediğimiz gibi seçim vaatleri de ön plana çıkmış oluyor. Bu yapılacaklarla millete tabii e, bunları anlatıyor. Vatandaştan da alıyor. Onları da ekliyor. Ona göre çalışmaları bu yönde devam ediyor. Hamdi Sedefçi de sahaya indi. Zaten çalışıyor. Onun da güzel vaatleri var. Hamdi Sedefçi'yi de e, geçen gün okuduğumda işte e, emekliye iki bin beş yüz lira destek diyor. E, bedava internet diyor. Onun da vaatleri, güzel vaatleri var. Sosyal belediyecilik adına bu hafta ben daha çok e, yaklaşımda bulunuyorum partilere. Baktığımızda işte sosyal belediyecilik anlamında vaatlerde Belgin İba'yla e, Hamdi Sedefçi daha ön plana çıkıyor. Etkiliyor. Bu hafta gerçekten iki belediye başkanı adayın çalışmaları çok etkileyici olduğunu söyleyebiliriz. Yani karşılığını buluyor. Vatandaş bu çalışmaları anlatıyor birbirine. Güzel diyor. Yani yavaş yavaş gönülleri o partiye, o adaya kayıyor diyebiliriz. Evet, haftalar e, bu hafta neler oldu onlara bakalım hemen. Siyasetten sonra kadın cinayeti vardı. Süloğlu'nda görevli bir polis komiser eski ayrıldı, iki yıl önce ayrıldı eşini kıskançlık yüzünden geldi evinde silahıyla öldürdü. Çok kötü, üzücü bir haberdi bu da. Haftaya damgasını vurdu. Gerçekten çok üzüldük. Ve Emniyet Müdürü'nden törene katılanlar, işte bir tören düzenlendi Emniyet Müdürlüğü'nde. Hepimiz ağladık, inan çok üzüldük. Genç yaşta bir de sekiz yaşında kızımız vardı. Bizi çok üzdü. Bu olayların yaşanmaması için daha önce emniyet içinde de tedbir alınması lazımdı. Buradan söylemeden duramayacağım. Daha önce bu kişi Ali Yılmaz komiser, şu anda tutuklu. Ali Yılmaz daha önceden ihraç edilmesi gerekiyormuş. Kırklareli'de görevliyken sanırım ihraç edilmesi gerekiyormuş. Bir sürü disiplin cezası varmış. Önce İpsala'ya gönderilmiş. Sonra Süloğlu'na, sonra işte buraya gelmesi kolaylaşmış Süloğlu'ndan. Yani e, o ayrıldığı işini de sürekli rahatsız ediyormuş. Bunlar önlenebilirdi. Daha yakın, e, daha önceden tedbir alınabilirdi. Evet, diğer haberimiz A V M'de hijyen kurallarına uymayan bir kahve dükkanı vardı. Küçük bir yer. İşte ruhsatı iptal edildi. Bir Yunan turistin çektiği görüntüler sonrası patladı. Biz de baktık, inceledik. Yani tükürüyor, tükürmüyor. O fincanlar oraya diziyor. Yaptığı açıklama da biliyorsunuz. Çıktı kameranın karşısına, dedi ki ben dedi bunlarla kahve vermiyorum. Ben zaten kahveyi toptan satıyorum. Tadımlık küçük bardaklarım var benim. Şat bardağı şöyle küçük. Onlarla veriyorum dedi tadımlık olarak. Daha sonra da ee, dört yüz bin lirada zarara uğradığını söyledi. Siz izlediniz, siz gördünüz. Herkes farklı yorumluyor. E, ben de tam olarak ne diyeceğimi bilemiyorum bu konuda. Gerçekten hani ben de yaptığım araştırmada e, kahve satmıyor. O fincanlarla kahve içilmiyordu. Hatta satıyor diyeni duymadım ama ona da hak vereni e, görmedim, duymadım desem yalan söylememiş olurum. Vali Yunus Sezer yirmi sekiz tarihi konağın kale içinde onarılarak bir e, cazibe merkezi haline geleceğini söylüyor. Edirne'nin, özellikle bu mahallenin e, yaptığı açıklamada. Asayiş olaylarına bakalım. Yayınımızın sonunda hemen şöyle Kapıkule'de otuz üç kilo uyuşturucu ile Hamza Beyli'de de yaklaşık on üç ton e, kaçak siyah çay ele geçirilmiş. Evet, Osmaniye'den iki tane telefon e, dolandırıcısı dört yüz doksan iki bin lira bir vatandaşımızı dolandırdı. Onlar da tutuklandı. Parası da iade edildi. E, Saadettin e, Kaynak isimli Doyran'da köyde yaşayan bir vatandaşımızın parası da iade edilmiş oldu. Bu da güzel bir çalışmaydı. Yine Vali Yunus Sezer duyurdu. Bu yıl bin dört yüz elli iki, yani Ocak ayından bu yana düzensiz göçmenin yakalandığını söyledi. Onu da ekleyelim. Evet, sonlara doğru geliyoruz. Jandarmayı da söyleyelim burada. Jandarma göçmen kaçakçılığıyla yaptığı iddiasıyla beş şüpheliyi yakaladı, tutukladı ee, diyelim. Yunanistan'a kaçmaya çalışan altı FETÖ ve P K K üyesi de yakalandığını söyleyelim. Onlar da e, gözaltına alındı. Evet, çalışmalar bu yönde devam ediyor. E, biz de haftanın gelişmelerini her pazartesi size bu ek- ekrandan aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Hepiniz esen kalın. Haftaya görüşmek üzere.